Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Denizli Çivril'deyiz. Ee, Çivril'in güzel ilçelerinden bir tanesi Emirhisar, Emircik birleşiminden dolayı herkes bilir, Balçıkhisar mevkisindeyiz. Ve yanımızda değerli çiftçilerimizden
Erkan.
Erkan Soyisim, Erkan Gürbüz'ün e, elma arazisindeyiz.
Erkan Gürbüz.
Erkan abi öncelikle merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim şükür. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, sağ olun. Erkan abi burası e, kaç dekarlık bir arazi?
Burası iki dakar kusur.
İki dekar. Cins olarak ne?
Cins olarak Bodur.
Bodur.
Bodur cinsi.
E, Bodur elmada yaklaşık iki yıldan beri sen yüzde yüz gübre siyah toprağı Kurtlar Tarım Ömer Bey'den alıp kullanıyordun bu arazinde.
Evet. Evet.
Erkan abi ne farklılıklar oldu? Yani ne gibi farklılıklar oldu? Arazinde neler yarattı? Bunu çiftçilerimize anlatalım. Yani onlar da faydalansınlar çünkü.
Evet.
Neler oldu? Mesela tonaj artışı oldu mu?
Ee, anlatacağım. Yaklaşık iki senedir ben bu gübreyi kullanıyorum. Kullanıldığından beri e, tarlada bir eksiklik yok. Elma yönünde.
Maşallah. Maşallah.
İnan artış arttı. Gerçekten sizi vadeye söylemiyorum. Çok büyük bir artış e, gördüm tarlamda.
Ne oldu mesela? Tonajda mı artış oldu?
Tonajda artış oldu, dalamda e, güzellikte artış oldu, elma yönünden kalitede artış oldu, hepsi artış oldu.
Tamam. Şimdi bundan üç yıl önce buradan ne elma alıyorduk atıyorum?
üç yıl önce bir de şöyle, bir sene veriyordu, bir sene vermiyordu.
Yani var yılı yok yılı vardı.
Bir sene boş, bir sene dolu oluyordu.
Tamam.
Bu gübreyi kullananlar her sene dolu olmaya başladı.
Maşallah. Geçen sene mesela var yılı mıydı?
kırk bin kere maşallah.
Diyelim.
Geçen sene de var yılıdı.
Yani ne kadar aldın mesela buradan?
Bu sene yine var yılı. Geçen sene buradan yirmi yedi ton elma geldi. İki parça bir dönümde ileride var. yirmi yedi ton geldi.
Tamam. Bu sene de yok olması lazım.
Bu sene de yok olması lazım. Yine aynı tonaj.
Maşallah.
Allah çok bin bereket versin.
Yani şunu diyebiliyor muyuz? Bölge halkında bir genel elmacılıkta şöyle bir şey var. Var yılında yok yılında tonaj düşer deniyordu. Ama burada bunu da yıkmış olduk bir nevi.
Evet.
O çok güzel.
Bu yıldan yıkmış olduk. Evet, doğru.
Harika. Şimdi gelelim kalitesine. Kalitede ne gibi farklılıklar oldu? Kalibrasyonda, kalitede, renkte, yeşil aksamlarında bir farklılık var mı?
Bu kalitede küçüklük büyüklük olayı vardı. Bir tanesi küçüğüyse bir tanesi büyük oluyordu eskiden.
Şimdi
Şimdi hepsi denk standart.
tek tip.
Tek tip.
Maşallah.
Yani dev ufak oluyordu şöyle.
Hı hı.
Şimdi hepsi bir yapıyor. Çok güzel yapıyor.
Çünkü besleyemiyordu.
Evet.
Kökten arkadaşlar, evet en önemlisi o.
Gerekeni alıyor. Evet.
Kökten istediği izelementi, mineral alamadığı için dalın belli bir bölgesine veriyor, öbür bölgesi kalıyordu.
Evet. Evet.
Ama yüzde yüz gübre siyah toprağa taç iz düşümüne dalların bittiği yere atıldığı için kök saçaklarından, iletim damarlarından bunun tamamını alıyor ve ağacın tamamının beslemesini yapıyor. Sürgün nasıl oldu Erkan abi?
Sürgün de güzelleşmeye başladı.
Yani bir sonraki yıla da hazırlık anlamında da bu çok ciddi anlamda bir şey demek.
Evet.
Elma olduğu sene sürgün yapmıyordu.
Değil mi?
Boş olduğu sene sürgün yapıyordu. Şu anda elma olduğu sene yine sürgün yapıyor.
Ya hem sürgün, hem yeşil aksam, hem elma, hem var yılı yok yılı.
Evet. Hem elma. Evet. Evet.
Yani anlatsam bunu kimse inanmaz.
Aynen. Aynen.
Sana bundan iki yıl önce deseler ki böyle böyle bir şey var, gözünle görsen inanmazsın diyebilir miydin?
İnan ki inanmazdım. İnanmazdım.
Ama bunu yaşadın.
Ömer Bey bana teklif etti. Gerçekten inandım, attım. Çok faydasını gördüm ya.
Maşallah.
İnan sizi vadeye söylemiyorum.
Sağ olun.
Faydasını gördüm yani.
Yani bunu aslında e, Erkan abi, senin gibi üretim yapan bu tarz sıkıntılı problemli kişiler, siz değerli üreticilerimizin söylediği şeyle bu iş vebal işi. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bizim çektiğimiz hiçbir videoda Türkiye genelinde çiftçimize şunu söyle bunu söyle yok. Ne yaşadıysa, biz ne yaşattıysak, çünkü siyah toprağa atıyoruz. Topraktaki her şeyi çözdürüyor, aldırıyor. Besleme gruplarımız da var. Yapraktan besleme gruplarımızı da arttırıyoruz. Onlar siyah topraktan iki kat daha fazla ileri getiriyor.
Evet. Evet.
Kombisinden, Terminatörüne, Zafiros'una, Fiore'sine, bakırına kadar her şeyi çok güzel. Erkan abi şöyle bir gezim yapalım. Şöyle bir, yani şurasını burasını çekiyoruz diye değil arkadaşlar.
Yapalım. Buyurun. Buyurun.
Bakın elmanın doluluğuna bakın. Burada da bir golden var galiba.
Evet. Golden de çekin.
Bakın maşallah.
kırk bir kere maşallah ya.
Tepeden tırnağa. Arkadaşlar bakın tepeden tırnağa. Yani şurayı çekiyoruz, burayı çekiyoruz yok.
Bu sene burası boş olması lazımdı.
Boş yılında.
Yani Allah'ım ben de sapıttım.
<laughs> Maşallah maşallah.
Sapıttım, ben de sapıttım.
Ya arkadaşlar şuralara bakın.
Şu elmaya bak ya.
Buralara bakın. Yan tarafa bakın. Gelin şöyle gidelim.
Her tarafa bakalım.
Bir buraya bakın. Yani her yeri dolu. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah.
Ömer Bey'den Allah razı olsun, sizden de Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun. Siz değerli çiftçilerimiz olduğu sürece,
İnan ki bakın. Ben bu gübreden memnun olmasam, inan sizi burada dahi getirmezdim, konuşmazdım sizinle.
değil mi?
Heh.
Şimdi herkese öneriyor musunuz?
Ne diyorsun? Herkese öneriyorum ya, herkese.
Maşallah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Atsınlar, faydasını görecekler. Ben eminim, ben gördüm.
En güzeli. Yani fayda, yan taraftaki mısırlar bile sizin gübrenizden faydalanmış, boyu artmış.
Faydasını görecekler yani. Olabilir.
Net söylüyorum çünkü başıma geldi. <laughs> Manisa'da bağcım var. Bağın yan tarafı mısır. Ya fırfırlatmış. Belli bir sırasının boyu kırk elli santim yukarıda, geri kalanı aşağıya doğru iniyor.
Evet.
O da farkını görmüş maşallah.
Görmüş.
Yeşil aksamları vesairesi içi de dolu.
Full her tarafı ya, full. Şöyle bir çekin bakın.
Yani bu her yerini tuttuğunu. Maşallah çok güzel.
Allah bin bereket versin.
Allah ağız tadıyla satmayı nasip etsin, yedirmeyi nasip etsin.
Çok memnunum, çok.
Önemli olan burada çiftçinin kazanması.
Yani gördüğüme de tavsiye ediyorum. Ömer Bey bilir.
Allah çok sağ ol.
Onlar da aldılar, onlar da inan memnun.
Değil mi?
Evet.
Herkes memnun.
Memnun. Çok şükür, bin şükür.
Yani burada vebal yok, abartı yok.
Hiç yok.
Çiftçi memnuniyetini de size aktarıyor.
Kesinlikle. Bana bu şekilde para verecekler ben söylemem.
Sağ ol.
Memnun olmasam. İnan söylemem.
Allah razı olsun. Şimdi asıl konuya gelelim.
Buyur.
Kalpten, gönülden, yürekten.
Şu gördüğün sonuç doğrultusunda elma üretimi yapan tüm Türkiye genelindeki çiftçilerimize yüzde yüz gübre siyah toprak önerir misiniz?
Sonra da tavsiye ediyorum.
Sonuna kadar.
Sizi vaat ediyorum. Sonra da tavsiye ediyorum. İştecik bahçe burada görün.
Sağ ol.
İki senedir ben kullanıyorum.
Her yer dolu. İki yılda full.
İki yıldır bu şekilde aldık.
Maşallah. Gördüğünüz arkadaşlar, çiftçi memnuniyeti bizim için önemli.
İnan bu şekilde. Allah bin bereket versin. Çok memnunum.
Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin.
İnşallah.
Çiftçi zor kazanıyor. Yılda bir hasat yapıyor. Şuradaki alacağı tonajla mazotu, ilacı, gübresi, aile geçimi bunların hepsini karşılıyor arkadaşlar.
Evet.
Buradaki önemli olan doğru gübreyi doğru zamanda doğru besleme programıyla yaptığınız sürece Allah bunu vermiş. Var yılı yok yılı yoktur. Bakın iki yıldan beri full çakılı. Başka herhangi bir gübre attınız mı?
Bu gübreden başka gübre atmadım.
En önemlisi de o.
Bir tek bu gübre attım. Bir de Ömer Bey yapraklarını tavsiye etti. Bir de oradan demir attım.
Tabii yap. Tabii besleme grubunu atıyoruz zaten.
Evet.
O ihmal edilmeyecek. Toprak altından sadece yüzde yüz gübre siyah toprak.
Evet. Aynen. Aynen.
Hiçbir kimyasal yok arkadaşlar.
Başka bir gübre yok.
Bakın. Ne söyleyeyim? D A P, şeker, üre gibi üç on beş yirmi yirmi hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Başka gübre atıyordum. on beş on bir atıyorum. İsim söylemeyeyim.
Aha.
At gübreyi üst gübresi at. Olmadı bir üst gübresi daha at. Bundan fazla maliyeti oluyordu bana.
Neredeyse gübreci sana yarı yarıya tarlanı ortak.
İnan ki ortak. Bu şekilde kaliteyi de yakalayamıyordum yani.
Değil mi?
İnan yakalayamıyordum.
Hem maliyet ucuz, hem kaliteyi yakalayamıyordunuz, hem tonajı yakalayamıyordunuz, hem de boş yılı vardı.
Evet. Evet. Aynen.
Maşallah.
Çok memnun. Allah bin kere razı olsun sizden.
Allah sizden de razı olsun. Bizim için siz sağ olun.
Çok memnun. Verdiğim para helal hoş olsun size.
Allah bin kere razı olsun. Öncelikle Allah sizlerden razı olsun.
Evet.
Biriniz bin olsun.
Hepimizden razı olsun.
Önemli olan da o.
Önemli olan o.
Evet arkadaşlar, çiftçimizin şu söylediği sonuçlara bizim söyleyeceğimiz bir şeyimiz yok. Her şeyi canlı canlı yansıttı.
Evet.
Muhakkak Denizli Çivril bölgesinde ve Denizli bölgesinde il ilçelerinde Kurtlar Tarım Ömer Bey ile iletişime geçin. Bölgede distribütörümüz, dağıtıcımızdır. Adresinize kadar geliyor. Bölge fark etmez. Ürününüzü teslim ediyor, programlamasını veriyor, gübrelemesini yapıyor. Siz de bu şekilde sonuç almak istiyorsanız muhakkak Kurtlar Tarım'a iletişime geçin. Öncelikle ben size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arazinizde ağırladınız.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu videoda bize eşlik ettiniz. Sizin gibi değerli üreticilerimizi çiftçiler aracılığıyla buluşturmak ve onlara aldığınız sonuçları aktarabilmek bizim için çok önemliydi.
Evet. Evet.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim size.
Siz de sağ olun. Teşekkür ederim. Memnun oldum. Geldiğiniz için.
Aynı şekilde
Yani e, Türk çiftçilerimize yardımcı olmak çok iyi bir şey. Bak, e, yar, evet, milli üretim.
yerli üretim, milli üretim. En önemlisi de o.
Tabii. Evet.
Yani elma bizim milli servetimiz. Şuradan çıkacak olan mahsulde biz yüzde otuz, yüzde kırklık, yüzde onluk dahil bir etki sağlattırabilip dalı kurtarabiliyorsak en önemlisi de bu bizim için.
Yüzde yüzlük etki sağladım ya. Yüzde yüz gübre, yüzde yüzlük etki sağladım.
Maşallah. <laughs> Allah razı olsun.
Çok memnun.
Çok sağ olun.
Allah bin kere razı olsun sizden.
Allah cümlemizden razı olsun.
Herkese tavsiye ederim yani.
Sağ olun.
Gelsin ya ben de görsün ya.
Değil mi?
Sizinle görüşmesin ben de görsün ya.
Üreticiyle, çiftçiyle görüşün.
Bakalım ben de görsün ya.
En önemlisi o işte.
Karar verici olan evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, neredeyiz?
Aynen.
Çivril'deyiz, Denizli'deyiz. Üreticimiz şunu söylüyor.
Firmayla görüşmeyin. Bayiyle de görüşmeyin.
Kullananla görüşün.
Gelin benle görüşün diyor.
Evet.
O kadar memnunum ki diyor. Sonuç mükemmel diyor. Muhakkak kanalımıza abone olun. Ee, Denizli Çivril bölgesinde Kurtlar Tarım Ömer Bey ile iletişime geçin. Ürünlerinizi tedarik edin. Türkiye genelinde memnuniyet en üst seviyede. İnanın yetiştirmek için uğraşıyoruz. Bayilerimize uğrayın. Bayilerimizden ürünlerini alın. Taklitlerinden sakının. Çünkü herkes siyah toprak diyor, kara toprak diyor, şu toprak diyor. Hayır. Üzerinde siyah toprak yazan yüzde yüz gübre üretimi yapan G T S'li ürünlerimizi muhakkak alın. Bayilerimizden alın. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi günler dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi günler. Hoşça kalın.